Bugün sizlerle beraber Memleket Efe Eğitmeni oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle Memleket Efe oynuyorum her şey. Şimdi katili arıyorum. Oyun daha yüklenmedi. Aa, katil burada. Ya bu ne? Ya olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum o nasıl ses? Kocaman. Birazcık kıstım arkadaşlar. Evet. Şimdi oynuyoruz. Katil arıyorum. Katil, katil. Ay Allah. Ay.
Arkadaşlar yanında ben de varım. Size şimdi şarkı açacağım.
Hangi şarkı açma ya?
Açayım.
Roman havası açma.
Roman havası değil bu.
Hı, tamam. Evet. Şarkı da açtı arkadaşlar. Şarkı da açtı arkadaşım. Hemen. Aç katil.
Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok.
Ha, bedava mı? Hı? Ekran bedava mı?
Olmazsan yanımda. Şavdi gözlerin alev, alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda. Olmazsan yanımda düşünmek istemem. Sensiz bir dakikada geçmez çünkü zaman. Cennetinde hapsoldum, kurtulmak istemem. Hiç işlemem günah. Ederim hep dua ya, ettim hep dua. Kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan aydınlığımdaysan, yağmurdan ıslanmam. Sen yanımda varsan, kurtardın dertlerden. Yapalım ne dersen, adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz. Oldum sanki sersem, aşkın delirtti resmen. Bu kale yıkılmaz, gülümse yeter sen. Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla. Beni tut ellerimden, boşluğa bırakma. Şavdi her şey senle güzel. Seni sevmeme artık bir Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz Hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda.
Oha.
Şavdi gözlerin alev alev gibi. İçimi yakar, kül olurum sana.
Bıçak atmış burada.
Sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi.
Ay. Billahi.
Yüzüm hiç gülmez olsan yanımda.
Oha. Geliyor.
Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar, kül olurum sana. Sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda.
Abo. <laughs> Çok geldi bazı.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar reklam <laughs> girdi. Kankam şarkı açmıştı. Olsun, şimdi şarkı bitti ya, o yüzden başka şarkı açmamız gerek var mı? Varmış. Biz neredeydik? Gerçekçi kahve arkadaşlar.
Aşağı indir bence, sesi duysun.
Elini sal beni ettin canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ve başımı yaslarım kendi omzuma.
Oha!
Bir dileğim var ama ne gereği var. Çek elini sal beni ettin canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ve başımı yaslarım kendi omzuma. Bir dileğim var ama ne gereği var. Yüreğimin tellerine kondun uydun gözlerime. İçerime sen yerine koydum soysuz gözlerine.
Of kankam tavuk yapacağım arkadaşlar.
Bu düşmedim mi kavga değil.
Helal kanka. Oha.
Ben gelenim.
Açıyor ya onu sen.
Ya.
Bu beslediğim ilk karga değil.
<laughs> Arkadaşlar geberdim ben bunu geçiyorum ya. Bot gibi.
Ben hayvan severim.
Lan. Lan oyunu.
Artıyor göğsümüzü seven ve yarınki hüznümüze keyfe sarılmak.
Kanka. Tamam.
Düş payıyla kalp kaçırdı senin nasılsa. Aklında bilmem kaçıncı tek şansa. Çek elini sal beni ettin canıma.
Arkadaşlar ben doğal.
Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ve başımı yaslarım kendi omzuma. Bir dileğim var ama ne gereği var. Çek elini sal beni ettin canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ve başımı yaslarım kendi omzuma. Bir dileğim var ama ne gereği var. Çek elini sal beni ettin canıma.
Arkadaşlar geberiyorum şu an.
Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ve başımı yaslarım kendi omzuma. Bir dileğim var. Çek elini sal beni ettin canıma. Ben kendimi Toplarım kendi başıma ve başımı yaslarım kendi omzuma. Bir dileğim var ama.
Allah Allah.
Ya ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kanka oradan ses gitmiyor ama orayı tutuyor ya.
Evet. Evet. Lan oyuna bir şeyler oldu.
Yaz rüzgarı gibi esip geçer giderdi, onu görenlerin aklı sallanır. Çok zor toparlarım hain hala.
Oha. Nasıl?
Onsuzluk yarın ki onun verdiği zarara razıyım, yeter ki aklım kalmasın.
Kanka.
Onda aklım kalmasın.
Kimse bitirmez.
Yolla.